Eyvah! Bu üşütüğün kuaför salonunda bulunması normal değil valla. Bir dalga dümen dönecek burada sevgili seyirciler. Bundan hiç şüphem yok. Ulan sen berberlikten ne anlarsın be? Tibet öküzü. Aha da buyurun. Hiçbir şeyden habersiz vatandaş da girdi dükkandan içeri, bir de üstüne üstlük koltuğa da oturdu.
Hoş geldin abi.
Birader, birazdan başına bir çorap örecek bu su aygırı. Haberin olsun ha. Sen de bir sonraki kurbansın ha, haberin olsun. Bu moron birazdan senin tansiyon ayarlarında da oynayacak hemşerim. Ah be güzel kardeşim, sen de 3 numaralı şanssız adamsın, anladın mı?
Kaldır abi ellerini. Dudağını kapat. Kapa dudağı. Oh, kapa kapa kapa. Şöyle ağzına gitmesin de. Bol sürelim ki abi. Sakal kendiliğinden dökülsün. Evet abi. Abi düz duralım. Önce yumuşatıyorum abi.
Tamam abi.
Şuraları bir yumuşatalım.
Tamam.
Şimdi dikkatli şey yapalım.
Abi bu ne ya? Ne yapıyorsun abi ya? Abi bu ne ya? Ne yapıyorsun abi ya?
Abi ne oldu?
Parmak gitti.
Abi ne oldu ya? Ne oldu abi?
Parmağı kestim.
Abi ne oldu ya? Ne oldu abi?
Parmağı kestim.
Ne oldu ya?
Parmağı kestim, parmağı kestim. Havlu ver, havlu ver, havlu ver.
Parmak bu ne ya?
Abi ne oldu ya?
Parmak bu ne ya?
Abi ne oldu ya?
Parmak gitti, parmak. Parmak bu ne ya?
Abi ne oldu ya?
Parmak. Parmağı bul, parmağı bul, parmağı bul, parmağı bul, parmağı bul.
Ne parmağı ya?
Abi aradınız mı ambulans? Dur abi, dur, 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 dur. Abi durun adamın parmağı orada duruyor ya. Abi durun, adamın parmağı orada duruyor ya.
Parmaklarım sağlam benim ya.
Bu ne abi?
Takma parmak. Allah kahretmeye seni.
Ne demiş bir büyüğümüz? Eğer bulunduğunuz ortamda şakkabaza denk gelirseniz ortamdan derhal ayrılın.
Alacağınız olsun oğlum.